Arkadaşlar bugün sizlerle Wolf Team oynayacağız. Bugün yanımda kimse yok maalesef. Hemen adamı davet edelim ve başlatalım. Bir dakika arkadaşlar. İzin verirsin. Geldim arkadaşlar, buyurun. Şimdi hemen başlayalım. Harita giriş arkadaşlar. Güzel bir şey olur. Bu arkadaşlar tipimi isteyen varsa. Tipim bu arkadaşlar, gerçek tipim. Merhaba. Şöyle yapalım. Şöyle koyalım şeyi. Ay. Şöyle yapalım. Yapalım arkadaşlar. Wolf Team'de gerçekten proyum. Çekeyim dedim. Üstüme yok, tanımam Wolf Team'de. Gelmiyor kimse. Şöyle yapalım. Böyle hadi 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 hazır çek. Hazır çekmesini diyelim. Hazırını çekti. Başlattık arkadaşlar. Şöyle yapayım size göstereyim. Biraz aha bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu ay ay bir dakika. Bir dakika. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tam iyi görüyorsunuz şu an. Şimdi arkadaşlar benim kurdum özel versiyon mor dönen kurt. Görüyorsunuz ben buyum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Neredesin? Kuçu kuçu. Gel buraya. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle hop öldürdük arkadaşlar. Bakın Hasan Tepli adam öldürdük hemen adamı. Şöyle yapalım adama. Adamın karakteri 250 canlı. Bizimki de öyle. Aha. Adam orada. Hop döndük. Yine öldürdük arkadaşlar adamı. Gördüğünüz gibi. Kükreyelim. Silahı alalım. Şöyle yapalım. Şöyle el bombamızı alalım arkadaşlar. Şöyle atalım. El bombamıza bir sorun var galiba. Şöyle yapalım arkadaşlar. Aha adam tepede bizi sıkıyordu arkadaşlar. Hemen şöyle koşalım.
Tamam. Şöyle. Evet, şimdi adamı geberteceğiz arkadaşlar. Nerede bu? Evet, şu an adamla, evet, adamı bir kere daha aldım arkadaşlar. Wolf Team'de üstüme tanımam dediğim gibi çok iyi oynarım. Adamın karakteri de bizimkiyle aynı canla. Onun silahları güzel adamın galiba sanırsam. Bizimki Aduket atabiliyor arkadaşlar. Şöyle yapayım. Kükreyelim. Wolf Team'i bilmeyenler varsa güzel oyun oynayabilirsiniz. CSGO gibi aynı. Hatta bence CSGO'dan daha iyi. Kafasına kafasına yedim, silahla da yedim. Evet, gördüğünüz gibi kolay değil aslında, zor oyun. Ama ustalar. Evet, kazandık arkadaşlar. Adamı pes ettirdik gördüğünüz gibi. Wolf Team'i de oynarım ara sıra. Bu sadece bir duyuru videosu olsun. Wolf Team'de ara sıra oynarım. 0 kere oldum. Adamı ezdim. Sonraki vaktilerde görüşürüz. Bugün bir Wolf Team videosu daha gelir çünkü bu kısa oldu. Bye.